Merhaba FM24 mobil severler. Evet arkadaşlar, Arda kardeşimiz fotoğrafta görüyorsunuz. Ne istemiş? Arsenal'le 4-1-4-1 taktiği istemiş. Yani beraber bakalım. Cidden öncelikle teşekkür ederim ilgisi alakası için. Şöyle bir gelelim. 4-1-4-1 taktiğine şöyle bak. Burada taktiği bak nasıl oluşturuyor. Bak beraber inceleyelim. Mesela burada takım ne diyor? 3 tane tiki yeşil yanıyor. Yani dikey tiki taka kullanılabilir. Tiki takayı kullanabilirsin. Topa hakim ol kullanabilirsin. Bak bu takımın ortak özellikleriyle alakalı arkadaşlar. Mesela 3 özellikten 2 tanesi. Buradaki tabii ki oyun olanlar okuyacaksınız. Bak mesela uzun top. Bak görüyor musunuz? Kırmızılar çoğalmaya başladı. Hızlı kontratak. Tabi bunlara bak formasyon. Burada kırmızılar çoğalınca ellemeyeceksin. Biz dikey tiki taka kullanalım arkadaşlar. Evet, 4-1-4-1 demişti kardeşimiz. Çok zor bir diziliş. Beraber ayarlayalım ona göre. Şimdi ben burada Arsenal'e hakim olan bir Arsenal taraftarı olan biri olarak burada şöyle bir sistem oluşturacağız. Modern bek kullanacağız. Kanat oyuncusu yani hız, ne diyeyim? Kanat bek istemiyorum. Neden? Çünkü burada şöyle Declan Rice'la seni bir değiştirelim. Burada dur şöyle sırayla gidelim. İki tane modern bek ve iki tane pasör stoper. Bu şekilde oyuncu transfer edebilirim. Ona göre bakacağım duruma göre. Burada Martinelli şöyle yapalım. Evet. Şimdi burada hemen bir gelelim özelliklere. Mesela gezen orta saha. Evet bak Declan Rice gezen orta saha rolünde çok iyiymiş. Tam da aradığım oyunculardan bir tanesi o zaman. Evet, iki tane kanat oyuncumu çalışkan kanat oyuncusu olarak oynatacağım. Bakın bunları nasıl yapacağız? Görüyorsunuz ki ne renk yanıyor? Sarı ile yeşil arası yanıyor. Yani bu mevkiye oynayabilir ama zorluyor. O zaman ne yapacağız? Burada pozisyon antrenmanı yaptıracağız arkadaşlar. Geldik burada çalışan kanat oyuncusu. Bakın oyuncu hızlı adapte olsun istiyorsanız hemen geliyorsunuz antrenman yoğunluğuna. Bakın oyuncu gelişiminde böyle yapın. Yoğun olarak buradan da özellikleri mesela ne istiyoruz biz burada oyuncudan? Orta yapmasını, top sürmesini, şut atmasını. O bir orta atması düşükmüş. Orayı geliştirsin. Anladınız mı? Mesela Saka'ya gidelim. Aynı mantık burada. Geldik burada Saka'ya. Pardon. İlk önce şuradan Saka'yı bir kanat oyuncusu olarak devşirelim. Çalışkan kanat oyuncusu olarak. Oyuncu yatkın olduğundan çabuk adapte olup da çabuk ısınacak. O yüzden antrenmanı hızlı yaptıracağız. Yani yoğun oynayacak ki evet sakatlanma riski olabilir ama burada oyuncunun gelişimi açısından daha iyi, emin olun. Orta yapmasını biraz daha yükseltebiliriz. Bu şekliyle kurduktan sonra bu iki oyuncu ileriki zamanlarda ikisi de çalışkan orta saha olacak arkadaşlar. Orta sahamın iki oyuncusunu da gezen orta saha olarak yapacağım. Yine burada. Çünkü ben bu oyuncuların Hücuma gitmelerini, aynı zamanda defansa gelmelerini istiyorum. Gezici orta saha tam bu anlamda gayet de güzel. Forvetim de fırsatçı golcü olarak oynayacak arkadaşlar. Formasyonumuz bu şekilde olacak. Bu şekilde değiştirmeden oynayacağız. Dikkat edin buralara. Evet, hücum evde deplasmanda, çünkü tam 4-1-4'e uygun bir taktik bence. Ne oynadı? Pas odağını birazcık yükseltebiliriz. Pas odağımızı normal yapacağız. Yaratıcı, çünkü yaratıcı oyuncu çok yüksek bizde. Yaratıcı olarak kalsın. Savunmamız arkadaşlar yüksek. Evet, mantıklı. Pres her yerde olabilir. Burada topa hamlemiz normal olsun. Sert yapmayın. Kırmızı kart yeme olasılığı olabilir. Offside tuzağımızı açacağız. Çünkü ileri gezen orta sahalar aldığımız için o forvetle orta saha ilerideyken defansta ön plana gelecek burada. Offside tuzağını yapacak. Geldik buraya, en önemli yere, hücum bölgemize. Hücum bölgemizde şimdi biz burada bekleri ileri çıkartmayacağımız için biz burada erken orta isteyeceğiz. Sağ kanat, sol kanat erken orta atsın. Evet, şut olayı olsun. Onu isterim. Ara toplar doğru. Pas odağımız karışık olsun. Kanatlardan, orta sahadan. Nereden boşluk bulursak oradan gelelim. Pas odağımız, pardon, paslaşma tarzıymış ilki. Pas odağımız da karışık. Kalecimiz de tamam, kısa, güzel. Buralar güzel. Duran top taktiği videom var. Free kick ve korner taktiği mutlaka izleyin. Çok etki ediyor arkadaşlar maç içine. En kötü free kick'ten ve kornerlerden sezonda 15 gol ama Şampiyonlar Ligi'nde. Ama kupada, ama ligde toplam 15 artı gol buluyorsunuz. Defanslar atıyor, forvet atıyor, orta sahalar atıyor. Bir türlü yürüyor gidiyor. Emin olun, o taktiği izlemenizi, baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Hadi bakalım. Arda kardeşimizin isteğini kırmadık ve serüvene başlayalım. İnşallah formasyonum beni yanıltmaz. Yine yargı dağıtacak formasyonlardan biri. Like at, abone ol. Sen de güzel bir taktik istiyorsan, patlama yapan bir menajerin taktiğini istiyorsan sen de gel yorumlara. Hadi bakalım. Şimdi serüvenimiz başlasın. Evet, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. İngiliz derbisi, yani Şampiyonlar Ligi finali başlasın bakalım. Manchester City ile karşımızda taktiğimiz mükemmel, şiir gibi. Arda kardeşimizin isteğini es geçmedim. Gayet de mantıklı bir taktik istedi. 4-1-4 hem olmamış bir taktik hem de görün diye. Bakın taktik neler yapıyor ve Odegaard. Abi Chelsea City Miti fark etmiyor. Burada lider Arsenal. Burada parçalayan Arsenal. Dedik, inşallah bizi yanıltmazlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle biz memnun diyelim. Fazla oyuncular abartmasın.
Şimdi rakip de City kardeşim, yani şey değil, Haaland gibi bir yıldız var karşıda. Hemen bir tane oyuncumuz da sağ olsun hemen sakatladılar. Sıkıntı yok. 1-0 öndeyiz. Bir gol daha gelirse mükemmel olur. Bizim Osimhen sustu burada. Evet, gördüğünüz gibi Osimhen aldım ki bakın yani Osimhen çok başka bir seviye ya bu oyunda. Haaland falan evet güzel tabii ki, gol makinesi, asla hakkını yemem ama abi bu Osimhen canavar ya. Bölüm sonu canavarı. Ama burada atamadı. Biz Jesus'la deniyoruz burada ikinci forvet olarak. Çünkü başlangıçta hani bu taktiğe Jesus tek başına yürüyeceğini zannetmedim. Direkt Osimhen aldım. Çünkü bitirici biri lazım ileride. Evet, 89 1-0 olsun bizim olsun. İngiliz derbisinde Şampiyonlar Ligi finalinde 1-0 öndeyiz ve bitti. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. Gördüğünüz gibi abi taktik daktilo gibi, taktik şiir gibi. Bak şimdi beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Neler yaptık bak. Bir öncekinde ne yazıyordu? Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda oynayacak. Sonrakinde ne yazıyor? Evet, gördüğünüz gibi kupalara yer bulmakta. Neden? Çünkü yargı dağıttık arkadaşlar. Mahvettik. Yani taktiği öyle bir formasyona getirdim ki aşık olacaksınız kullanırken. Şöyle bakın. Oyuncularda Osimhen 9 golle gol kralında 3. sırada kalmış. Sıkıntı yok. Jesus var mı? Odegaard varmış. Asiste bakalım. O asiste benden kimse yokmuş ama yani zor bir taktik cidden 4-1-4-1. 4-1-4-1 aynen. Dedim hani yanlış mı sayıyı telaffuz ettim. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bakalım. Şimdi bireysel şeylere de baksana. Bak namağlup şampiyon olduk. Abi City'nin var ya içinden geçtim. Harbi evde depte City'nin içinden geçtim. 38 maçta 33 galibiyet 5 beraberliğim var ki ezerek berabere kaldım. Gol yemeye bakar mısınız? 16 gol yedim sadece. 38 maçta 16 gol. 83 gol attık. Evet, gol sayısı neden az? Çünkü şimdi kanat forvetleriyle oynamak başka, çalışkan kanat oyuncularıyla oynamak başka. Ama taktik nasıl? Canavar abi. Yani burada oyuncularınızı antrenman yaptı, adapte ettikten sonra ne diyeceğimi biraz anlayacaksınız. Bakın şimdi böyle gözüküyor ama bak gole bakalım. Gol kralı 32 gol atan Osimhen oldu. Yani ilerideki oyuncunuz bitirici olacak burada. Asist dağılımı çok fazla. 11 asist, 9 asist. Bak bakalım. 7 asist. Noah 6 asist. Saka 6 asist mesela. Saka burada 6 asist ama bakalım bak neler yapmış. Bir beraber hemen bireysellere bakalım. Sezon boyunca ne yapmış? 57 maçta 51 gol, 7 asist. Osimhen bak. Havertz.
3 gol 12 asist. Orta sahamızın bak asist özelliği yüksek. Geldik burada. 9 gol 7 asist Odegaard. Bak. Nelson tabii ki Saka oynadı da bu da ara ara oynadı. 2 gol 7 asist. Genelde ikinci yarı tercih etti. Martinelli full oynadı sakatlanmadıkça. 7 gol 14 asist. Burada bak defanslarıma bak. Korner free kick taktiğimle. Bakalım 5 gol 3 asist. Saliba bak. Gabriel geldik burada. 4 gol bak 2 defansım toplam 9 gol. Sağ, sol bekim Zinchenko da oynadı, bu da oynadı. Şöyle bakalım 10 asist. White'a gidelim. Pardon. Nerede o? Yanlış bastım. White. Elimin ayarına. White'a gidelim. Bir asist. Çünkü bu genelde yedek oynadı. Biz Zinchenko'yla Tomiyasu'yu biz full kullandık. Tabii Zinchenko burada sakatlandığı için. Şöyle göstereyim onu da. 1 gol 7 asist. İkinci forvetimiz genelde hep ikinci yarı oynadı. 12 gol 3 asist. Hani dağılım harbiden güzel. Vieira da çok gol attı yanlış hatırlamıyorsam. 7 gol 9 asist mesela. Hani burada oyunculara gol dağılımı çok yüksek. Saka'yı unuttuk. Bak asıl Sevin yıldızlarından Saka var. O da 17 gol 11 asist yaptı Saka. Dediğim gibi çok güzel, sağlam bir taktik. Eğer bu formasyonla oynayacaksanız büyük güzel, özellikle ön liberosu şöyle bak ben takımı size göstereyim. Mesela burada Declan Rice gezici orta saha rolündeydi. Çok da güzel bunu sağladı. Rice ne yapmış? Şöyle bakalım. 7 gol 8 asist oynadı. 61 maçın neredeyse full oynadı sakatlanmadan. Burada gezici orta sahalarımız çok önemli. Bunu mesela Odegaard veya Havertz'i bir tane oyun kurucu orta saha olarak deneyecektim ama ben gezici orta sahayı daha çok sevdiğim için ve taktiklerime daha çok adaptasyon sağladığı için bu şekilde kullandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten taktiği sizlere sunmuştum. Arda kardeşime de teşekkür ederim bana bu taktiği denettirdiği için. Yani bu formasyonu benden istemese böyle bir formasyon olacaktı. İnanın ben bu formasyonu sıfırdan kendim kurdum. Kendi oyun bilgimle, kendi öz taktiklerimden birisi. Gördüğünüz gibi hiç kullanmamıştım. İlk defa kullanıyorum ve işte abi oyunu bilince, takımı tanıyınca, neler yapacağını bilince ona göre yapıyorsunuz. Mesela kardeşimiz soruyor abi rolleri diyor nasıl belirliyorsun? Mesela buradan bakalım. Havertz ofansif orta saha, Ödegaard ofansif orta saha ve iki yönlü orta saha. Şimdi bak bu oyuncuya bastığınızda gezen orta saha ne diyor? Hareketlenme, karar alma, yaratıcılık, şut, pas ve takım oyunu. Şimdi bu oyuncularda bunlar hepsi var ve ne diyor biliyor musun? Bak gezen orta saha takımın adeta kalbi. Topla ileriye dribling yapar, hücumlarda başı çeker. Yani ben ne istiyorsam bir hücum futbol oynuyorum ben burada.
Ve neydi ona da? Kaptırınca defansa yardım eder. Yani bu bizim burada güçlü bir orta sahaya da ihtiyacımız var aslında. Bak oyun kurucu şeyi neymiş? Yüksek tempoyu sürdürebilecek fiziksel özelliklere sahip olmalı ve otoritenin kendisinde olduğu özellikle teknik özelliklere sahip olmalı. Şimdi biz bunu oyun kurucu olarak sadece yapsak ne olacaktı? Rakip savunmanın ve orta sahanın arasındaki boşluklara sızan oyuncu. Ben böyle bir oyuncu istemiyorum. Ben şey istiyorum. Mücadeleci bir orta saha istiyorum. Kavga etsin, dövüş yapsın. Yani Torreira gibi, Fred gibi. Başka kim örnek verebiliriz? İsmail gibi mesela. Evet, bunlar defansif orta saha olsa da burada orta sahada saldıran Gabriel Sara, bravo bak. Mesela Sara çok yükselen bir değer orta saha, gezen orta saha olarak. Başka şöyle sayabileceğim, siz sayabiliyor musunuz? Orta sahada böyle şu oyuncu var diyebileceğiniz kafanızda var mı? Benim aklıma fazla kimse yok. Mesela Hakan Çalhanoğlu, evet böyle bir orta saha ama Hakan Çalhanoğlu Türkiye'de performansını hepimiz görüyoruz. Ama bunlar dediğim oyuncular hem kendi takımlarında hem de bizim ülkemizdeki takımlarda başarılarını sürdürüyor. Ben Hamza Ayaz. Mükemmel bir... <coughs> Pardon, özür dilerim. <laughs> Ulan bu da çok şey oldu. Şimdiden çok yaşa diyenlere siz de görün. Demeyenler siz de görün arkadaşlar. Evet. Burada dediğim gibi sıradaki taktiğimizde Sporting Lisbon'un yükselen değeri teknik adamı Manchester United'a gelecek biliyorsunuz. Onu da çekelim. Onu da güzel bir taktiğini oturtacağım. Birebir 3-4-3 kullanıyor taktik olarak. Tabii ki bunu da ben Hamza Ayaz olarak sizlere sunacağım. Like at, abone ol, paylaş, devamı gelsin. Hadi eyvallah.